Gel abi. Arkadaşlar hoş geldiniz. İkinci bir çadırımız. Arpenaz üç Decathlon'dan aldığımız bir çadır. üç kişilik bir çadır. Evet, kısaca aslında bugünkü faaliyetimizi de anlatalım. Ee, Bingöl Besyo'ya verdiğimiz e, dağcılık ve izcilik eğitimlerimizden bir tanesi. Kardeşim Besyo'dan Burak. Burak, kendini tanıtır mısın?
Adım Burak, soyadım Kaya. Ee, Bes, Bingöl Üniversitesi e, Besyo bölümü üçüncü sınıf öğrencisiyim.
Kardeşimiz sağ olsun, e, hocalara bizden rica ettiler. Sağ olsun geldik. E, elimizdeki ekipmanlarla beraber onlara bir çadır ve e, dağcılık ve kampçılık üzerine hem malzeme tanıtımı hem e, çadır kurulumuyla ilgili birkaç bilgi vereceğiz. Arkadaşlar çadırlara e, çadır çeşitleri çok. Kamp büyük aileler için çadırlar olduğu gibi yazlık, sonbaharlık, şu elimde gördüğüm üç mevsim ve bir, bir de bizim profesyonel dağlar için kullandığımız beş mevsim çadırlar var. Bu çadırlar kendi aralarında çift tenteli ve tek tenteli olarak, yani e, gördüğünüz gibi çadır tek tenteli çadırlar. Birazdan detaya ineceğiz. Bu elimizdeki gördüğünüz çadır çift tenteli çadır. Kollerimiz, kazıklarımız, bunlar kollerimiz. Şimdi Burak, çadırımız genelde iki katmandan oluşuyor. Evet. Bu yağmurluk katman. Yağmurluk katman en son bunun işi. Sana hep ince olan, yazlık olan, mesela yaz şartlarında gölge bir yerdeysen bunu katmana da gerek. Evet. Açılır. Fermuarlı çadırın ön tarafı. Bazı çadırlarda arka tarafında da şey var. İki tane çıkış fermuarları vardır. Bu da şunu söylüyor. Yani büyük çadırlarda özellikle onda yangın durumuna değerli, yangın veya işte konforu arttırmak amacıyla çift giriş çıkış vardır arkadaşlar. Genelde bizim dağcılık çadırlarında tek giriş çıkış vardır. Kollerimizi taktık. Şimdi Burak, kollerimizi şu gördüğünüz aparatas taktık. Mesela tak kolları. Şunu tak. Buralarda açık. Sil, sil elin içine geliyor. Evet. Taktı. Tak Burak. Ne kadar geniş tutarsan açıyı verdiğin zaman kırılmaz. Tamam. Şimdi klipsleri görüyorsun. Klipsleri nereye kadar başlayarak takmaya başla.
Aynen. İkisi birbirinden geçecek. Çadırın çatısı burası. İkisini de kavramışsın abi. Çadırımızın önünü Erman Hocam bu tarafı. İşte işlemde yağmurluk diyebilirsiniz, güneşlik de diyebilirsiniz. Bizimki su geçirmez modeli.
Evet.
Hep ön tarafa gelecek yer bellidir abi.
Şurası.
Burası önü.
Evet.
Ön bu tarafa gelecek şekilde.
Ön tarafı.
Şimdi burada, burada dikkat edecek ne husus? Şu çizgiler görüyor musun? Çizgiler kocanın üstünde oluyor. Tam dengeli yani. Çadırın tam ortası, fermuar tam ortaya gelecek şekilde ayarlı abi. Ee, hocam ön taraftan alabilir misin? Burada, burada bir yer var. En son, şimdi salonumuzda çakma yerimiz olmadığı için yine çadır sabitlemek için kazık atacağımız yerler burası.
Evet.
Yani biz istiyoruz ki çadırımız rüzgarlarda, ne kadar sert rüzgarlar olursa olsun etkilenmeyelim hocam. Şimdi arkadaşlar önemli bir husus. Şimdi çadırımızı kurduk. Sırt çantamızı aldık, yürüyüşe geçtik.
Evet.
Çadırımızın içi boş. Burada yapmamız gereken mümkünse sağlam kazık çakacağız. Ama atıyorum kar, kar şart, kış şartlarındaysak atıyorum çaktığımız kazık bir önlem ifade etmiyor.
Anladım.
Bulabilirsek işte çok sert hava rüzgarlı çadırımızı boş bırakmıyoruz. Büyük taşlarımız varsa taşlarımızı belli bir köşe noktalarına koyup momentumunu dengeleyerek çadırımızın herhangi bir fırtınada, yani gittiğimiz zaman çadırın yerinde yeller esmesini istemiyorsak bu tedbiri uyguluyoruz kardeşim.
Evet. Anladım. Evet. Anladım.
Tamam mı?
Tamam.
Giriş, sana kısaca çadırımı tanıtayım ama. Bırak aynen kırmızı kırmızı. Aynen bırak. Tamam.
Tamam.
Çadırımızın kapısı. Kapısını açtık.
Bunlar kapalı diyorum.
Şimdi Tarık Hocam, hani e, çadır sobaları, Burak, çadır sobaları, biz şu çadırımızda, e, hocam gösterir misin aile çadırımızı? Bu çadırımızın e, yemek yapma veya dinlenmek için Cemal hocamın çıktığı yer yemek yapma ve dinlenme noktası.
Evet.
Ama bu tarz küçük çadırlarda bizim yaptığımız gibi, yani daha önce tecrübesizken yaptığımız gibi çadırın içerisinde kesinlikle yemek yapmıyoruz, tava koymuyoruz. Bak daha önce bir tava koyduğumuzdan ötürü çadırımız e, delindi.
Evet.
Ben öyle yama yaptım. Yama yaptım ama benim çadırım yağmur geçirmezdi. Şu anda yağmur geçiyor.
Aynen.
Dikişleri attığım için yağmur geçiriyor.
Evet.
O yüzden e, çadırımız içerisinde yemek yapmıyoruz. Yemek yemiyoruz. Mümkünse dışarıda yemeğimizi yapıyoruz. Yağmurlu şartlarda ise tavamız soğuduktan sonra çadırın içine alıyoruz. Bu tarz başımıza kazalar gelir. Milyarlık çadır alırsınız. Çadırın delindiği en ufak küçük noktadan o çadırınız çöp olur. Çünkü yağmur gelir. Yağmur girdikten sonra çadırın, özellikle bizim e, kış ve yağmur, ilkbahar, sonbahar, yağmurlu dönemde yapılan kamplarda çadırımız delindiyse hiçbir an önem ifade etmiyor. Sormak istediğin bir şey var mı?
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ne demek kardeşim? Arkadaşlar diğer videolarda görüşmek üzere.